Albay Reşat Bey bin dokuz yüz yirmi iki yılında, bin dokuz yüz yirmi ikinin Ağustos ayında Kurtuluş Savaşı'nın en önemli noktalarından birisi olan Büyük Taarruz başladığında elli yedinci Tümen Komutanı'dır. Mustafa Kemal Paşa tarafından elli yedinci Tümen Komutanlığı'na atanmıştır. Albay Reşat Paşa Ziya Paşa'nın oğludur. Ünlü şair, düşünür, yazar Ziya Paşa'nın oğludur. Ve e, Albay Reşat Bey geçmişte e, Birinci Dünya Savaşı'nda Güney cephesinde, Trablusgarp'ta, Arabistan cephesinde savaşmış. Hatta bir ara İngilizlere tutsak olmuş. Bir süre İngilizlerin elinde tutsak kalmış. Sonra Birinci Dünya Savaşı sonuçlandığında özgür bırakılmış. Özgür bırakıldığında gelip Mustafa Kemal Paşa'nın yanında Kurtuluş Savaşı'na katılmış. Önce İnönü Savaşları'nda, sonra Sakarya Savaşları'nda büyük yararlılıklar göstermiş ve gösterdiği bu yararlılıklardan ötürü Mustafa Kemal Paşa tarafından Büyük Taarruz sırasında elli yedinci Tümen Komutanlığı'na atanmıştır. yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki Büyük Taarruz başlamış. Afyon Kocatepe'den güneye doğru. Mustafa Kemal'in emri, ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri. Emperyalist güçler tarafından ülkemize sokulmuş bulunan ve onların maşası durumunda olan güçler, Türk ordusunun e, üst güç be, e, kat be kat üstünde bir güçle, emperyalizmin sağladığı olanaklarla acımasızca e, saldırıyorlar. Ve e, Büyük Taarruz yürürken çok önemli bir tepe var. Büyük Taarruz'un başarıyla sonuçlanabilmesi için Çiğiltepe. Çiğiltepe Yunan güçlerinin elinde. Yunan Kuvvetleri Komutanı General Trikopis'in komutasında Çiğiltepe'yi bir türlü bırakmıyor Yunan. Çünkü Çiğiltepe'yi almadan güneye inmeniz mümkün değil. Çok önemli bir tepe. Mustafa Kemal Paşa Albay Reşat Bey'le telefonla görüşür. Ve Albay Reşat Paşa'ya verilen görev Çiğiltepe'nin bir an önce alınmasıdır. Bir an önce alınması gerekiyor bu tepenin Reşat Bey. Bir an önce tepeyi alın diyor. E, Albay Reşat Bey'in verdiği yanıt, paşam hiç merak etmeyin, en kısa sürede alacağım tepeyi diyor. Fakat e, sürüyor, e, tepenin alınması gecikiyor. Mustafa Kemal'in canı sıkılıyor, tekrar telefon açıyor. Diyor ki Reşat Bey, neden tepenin alınması gecikti? Tepenin alınmasının gecikmesi harekatımızı olumsuz etkilemektedir. Reşat Bey'in verdiği yanıt şudur. Paşam yarım saat bana izin verin, yarım saat sonra tepe elimizdedir, hiç merak etmeyin. Telefon görüşmesi kapanır. Aradan yarım saat geçer. Çiğiltepe'nin alındığı yolunda bir haber hala gelmez. Mustafa Kemal'in canı sıkılır. Tekrar telefon açar Albay Reşat Bey'e. Albay Reşat Bey yerine yardımcısı çıkar. Nerede Albay Reşat Bey'dir? Efendim Albay Reşat Bey Size verdiği sözü yerine getirmedi, getiremediği için, yarım saat içinde tepeyi alamadığı için biraz önce kendi canına kıydı. Ve size bir not bıraktı der. Ve notu okur Mustafa Kemal Paşa'ya. Not şöyledir: Paşam, size verdiğim sözü yerine getiremediğim için yaşayamam. Mustafa Kemal'in gözlerinden yaşlar süzülür ve kırk beş dakika sonra Çiğiltepe alınır. Çiğiltepe alınır ve askerlerimiz güneye doğru, İzmir'e doğru inmeye başlarlar. Uşak'ta General Trikopis tutsak edilir. otuz Ağustos'ta Büyük Utku kazanılır ve dokuz Eylül'de ordularımız İzmir'e girer. Ama Albay Reşat Paşa'nın, e, Albay Reşat e, Bey'in yaşamına kıydığı gün yirmi yedi Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki'dir. E, şimdi şöyle düşünelim. yirmi yedi Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki'de Albay Reşat Bey Mustafa Kemal'e verdiği sözü yerine getiremediği için yaşamına kıymış. Çok onurlu bir tavır bu. Peki ordu güneye doğru inerken Albay Reşat Bey'in cenazesi ne olmuş? Albay Reşat Bey Sandıklı yakınlarında bir yere gömülmüş ve ordu görevini sürdürmüş ama Sandıklı halkı sanki bir evliyanın mezarını ziyaret eder gibi yıllarca Albay Reşat Bey'in mezarını ziyaret etmiş, dileklerde bulunmuş. bin dokuz yüz seksen sekiz yılına kadar. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında bir karar alınmış ve Albay Reşat Bey'in cenazesi Sandıklı'dan alınarak Ankara'daki devlet mezarlığına getirilmiş. Ama Sandıklı halkı bu olay sırasında karşı çıkmış. Reşat Bey'in cenazesini vermek istememiş ama devlete daha fazla direnememiş. Reşat Bey'in cenazesi Ankara Devlet Mezarlığı'na götürülüp gömülmüş. Mustafa Kemal e, Kurtuluş Savaşı kazanıldıktan sonra e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde soyadı yasası çıktığında Reşat Bey'e Çiğiltepe soyadını vermiş. Reşat Çiğiltepe. Ziya Paşa'nın oğlu Reşat Çiğiltepe'nin oğlu yıllar sonra benim de üniversite yıllarımda altmışlı yılların sonlarına doğru Ankara Sanat Tiyatrosu'nda ünlü tiyatrocu Asaf Çiğiltepe'ydi. O da şu anda yaşamıyor. Albay Reşat Çiğiltepe'yi saygıyla anıyorum. Ve Albay çok ilginç bir şey. Albay Reşat Çiğiltepe'nin cenazesi Ankara'ya taşındıktan sonra Sandıklı halkı o boş kalan mezarı onarmış. Ve sanki Reşat Çiğiltepe orada imiş gibi hala oraya saygıyla ziyaretler sürüyor ve günümüzde de bu, bu ziyaretler sürüyor. Türk ordusu Mustafa Kemal Paşa gibi kahramanları, Reşat Çiğiltepe gibi onurlu kahramanları çıkaran bir ordudur. Türk ordusunun mayasında dün vardı, Bugün de var, yarın da olacak bu özellik. O nedenle ordumuzun etkisizleştirilmesi, ordumuzun önceki Genelkurmay Başkanı'nın, kuvvet komutanlarının, orgenerallerinin, or amirallerinin okyanus ötesinden düzenlenmiş planlarla etkisizleştirmeye çalışılması, cezaevlerine uydurma suçlarla tıkılması boşunadır. Türk ordusunu kimse etkisizleştiremez, kimse geriletemez. Biz bugün artık yabancı kaynaklardan okuyoruz. Bu işe birkaç gün önce bir gazetede Tuncay Güney'in anıları vardı. Ergenekon e, soruşturmasının başlatılmasına neden olan uydurma bir yığın e, sözde kanıtı ortaya çıkaran, diyor ki Ergenekon davası Cumhuriyete karşı açılmış bir davaydı. Cumhuriyetin dönüştürülmesiydi amaç. Ergenekon diye bir örgüt gerçekte yok. Ergenekon Cumhuriyetin özü diyor. Kemalistler diyor. Cumhuriyeti kuranlar, Kurtuluş Savaşı'nı kazananlar, devrimleri gerçekleştirenler. Ergenekon bunlara karşı yapıldı diyor. Amerika da bunları açıklıyor. Ve Türk ulusu artık Ergenekon'un ne olduğunu biliyor. O nedenle özel yetkili mahkeme diye uydurma, sonradan yaratılmış mahkemelerle ordumuza yaşam boyu hapisler, otuz yıllık hapisler, yirmi yıllık hapisler verilmesi boşunadır. Türk ordusu bu kararları saymıyor ve tanımıyor. Türk ordusu yalnız değil, Türk ulusu da bu kararları saymıyor, tanımıyor. Bugünler geçecek, Türk ordusu hak ettiği yere gelecek, ulusumuz Cumhuriyetini öteleştirmeye, ötekileştirmeye çalışanlardan kurtulacaktır. otuz Ağustos büyük utkusunu kazanan, bize bu onurlu ülkeyi bağışlayan Mustafa Kemal Atatürk ve tüm silah arkadaşlarını saygıyla anıyorum. otuz Ağustos Büyük Zafer Bayramı'nı coşkuyla kutluyorum.